DasDas'ın 7. yılında 2 oyun var. Neler var? Bu sene özel bir hazırlığınız var mı? Kutlama yapacak mısınız?
Biz açıkçası böyle yıl dönümlerimizde kutlama yapıyoruz ama kutlamada da ne yapıyoruz? İşte ilk oyunumuz Joseph K. bizim. Geçen sene öyle yaptık.
Hı hı.
Joseph K'yı o gün koyuyoruz çünkü artık ayda bir oynuyoruz Joseph K'yı ya da 2 ayda bir.
Ha.
İşte Joseph K'yı oynadık. Yıl dönümümüzde böyle bir işte 8. yılımız olacak bu sene diyelim ki ona gireceğiz.
Tamam.
Öyle küçük kendimizce bir şeyler yapıyoruz. Öyle büyük kutlamalar, şeyler yapmıyoruz.
Güzel. Bunlar da güzel.
Evet ama daha öbür sezona ne yapacağız diye bir düşüncemiz oluyor sürekli.
Hı hı.
Çünkü artık yani oyuncularla program yapmak da zor. Çünkü herkes bir diziyi de oynayayım, bir yere gideyim istiyor.
Tabii. Tabii.
O yüzden de bizim bir sene önceden düşünmemiz gerekiyor seneye ne yapacağımızı.
Tabii. Doğru.
Bir gün tiyatro yapmak istersen. Ben o yüzden gelmişim değil mi?
Konuşalım.
Tiyatro yapmayı düşünür müsün?
Konuşalım yani bunu aslında istiyorum.
<chuckles> Bence artık istemelisin. Tamam artık.
Aslında çok istiyorum. Sadece geceleri çocukları bırakıp bir oyuna gidiyor olma fikrinden emin olamıyorum. Yoksa çok istiyorum.
Ama her gece değil ki. Öyle düşün.
Evet. Kolay kandırılabilirim o noktada.
Süper. İnşallah olur diyelim o zaman.
İsterim. Şimdi 2 oyun var. Titus var.
Yani benim 3 oyunum var aslında. Deli Bayramı da devam ediyor.
Ha, Deli Bayram devam ediyor mu?
Ediyor, ediyor. Evet, evet ediyor.
Tamam.
Onun da seyircisi çok iyi şu anda.
Ay.
Yine bol kahkaha attıkları bir oyun Deli Bayramı'da.
Tabii, aynen.
O yüzden Joseph K., Deli Bayramı, Titus ama dediğim gibi Joseph K'yı artık hani oyunum var diyemiyorum. Çok az oynuyor.
Tamam, tamam.
İşte Titus, Deli Bayramı böyle tabii bizim sana o yüzden dedim hani ayda 2 oyun maksimum oynayabiliyoruz.
Tabii.
Çünkü orada DasDas'ta her gün bir oyun var. Yani bizim zaten 10 tane kendi oyunumuz var DasDas'ın.
Tabii.
Onun dışında konuk tiyatrolar var, konserler var. Yani istesek de böyle ayda 8 oyun oynayamıyoruz.
Tamam ya, kabul ettim. Duygu da kulağıma böyle yapıyor. Rahat rahat oynarsın, kabul et. Oyna oyna.
Gerçekten öyle. Bunu ikna etmek için söylemiyorum.
<laughs> Tamam, kabul ettim ya. Ben artık DasDas'ta oyun oynuyorum.
Ayda maksimum 4 oyun.
<chuckles> Tamam, ben oynuyorum ya DasDas'ta.
<chuckles>
Beni izlemek istiyorsanız gelin. Ne oynadığımı bilmiyorum ama kesin bir şey oynuyorum.
Ben
Yani oraya gelin, ben bir şey oynuyorum orada. <chuckles> Bir oyundayım yani ama hangi oyundayım bilmiyorum.
Sırf bu yüzden gelmişim değil mi?
Bu yüzden gelmiş ve beni ikna, ama ikna hemen oldu.
<chuckles>
Bakar mısın? Bekliyormuş dünden beri.
Çok sevindim. Gerçekten çok güzel olur.
İsterim. Yok vallahi olur. Peki dizi yapmak istedin gene de.
Evet.
Korkma ben yanındayım. Oluyor. Erken <chuckles> korktular.
Evet, korktum. <chuckles> Değilmiş, korktum.
<chuckles> Korktular yanındayız. Korktum ben dediler.
Aynen. Ya aslında erken final yaptı Korkma Ben Yanındayım ama süreci bir seneye yayıldığı için ben öyle hissetmedim erken final yaptı gibi.
Evet işte.
Çünkü böyle Kasım'da anlaştık biz.
Evet, siz ne zaman başladınız?
İşte o Aralık sonu Ocak gibi çekim başladı şey falan derken Mart'ta yayınlandı, Nisan'da kalktı ama o yüzden böyle Korkma Ben Yanındayım benim bir sene hayatımdaydı.
Şaka yapıyorsun.
Ben böyle hep hayatımda varmış gibi hissediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Kasım'dan itibaren başlayan süreç bir ayda bitti.
O süreç tabii. Evet.
Peki ekonomik olarak ne oluyor arkadaşım bu iş?
Şimdi şöyle falan.
Bir kafam karıştı.
Çok kötü oluyor tabii ki.
Evet.
Yani sonuçta dizi yayınlanacak da işte paranı alacaksın falan gibi bir süreci var herkesin.
Evet. Tabii.
O yüzden zaten birçok iş var yaptığım. Yani birçok iş var. Yani yine oyunculuk yapıyorum da tiyatroda devam ediyor.
Aynen. Benim de öyle.
Yok sunuculuğa gidiyorum bilmem yani dublaj yapıyorum. Yani onlar devam ediyor.
Aynen.
Hayatımı zaten hiçbir zaman bir diziye bağlayarak geçirmedim.
Olmaz.
Hiç öyle bir hayatımda öyle bir anım olmadı.
İşte dışarıdan böyle çok verimli, bereketli, böyle varlık içinde yüzüyoruz gibi bir hal var.
Evet.
Daha sabah dedim ki iyi ki yıllar önce dallanıp budaklanmışım. Yani iyi ki taş kağıt makas atölyesini kurmuşum, dublaj yapmaya başlamışım, Meli Melek ajanda yapmışım, işte eğitimler alıp hani söyleşiler yapabilmişim, çocuk kitabı yazmışım. Çünkü gerçekten dizi dediğin şey dediğin gibi anlaşıyorsun, çekime başlıyorsun, yayınlanıyor. 8 hafta sonra yayınlandıktan 8 hafta sonra paranı almaya başlıyorsun. Ama belki de paranı aldığında dizi çoktan kalkmış oluyor. Ve sen diyorsun ki ha, 3 hafta daha para alacağım sonra yeni bir işe mi başlıyoruz şimdi diye böyle kafası kesik tavuk gibi geziyorsun.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden de hiç öyle hani oraya bel bağlayarak yaşamadığım için yani benim sadece ama hayatımda uzun bir süreçte olduğu için diyorum hani öyle ay başladı bitti gibi bir şeyim olmadı.
Evet.
Geçen sene o vardı.
Evet.
Bu sene şimdi başka diziye başlayacağım.
Şimdi başlıyor musun?
Evet, aynen.
Birkaç haber çıkmış ama sen de söyledin içeride.
Bu sefer 90'larda geçecek.
Hah.
Çok da severim 90'ları böyle.
Güzel.
Yani öyle tam dönem işi değil yani kıyafetler falan değil. Yine böyle 90'lar ama böyle bir Köroğlu hikayesi.
Ha.
Hani ne kadar anlatabilirim bilmediğim için şu anda çok anlatamıyorum ama böyle kadro güzel.
Tamam.
Ben de böyle kadro çıkanları söylüyorum sana. Kadroyu çok sevdiğim isimler. Ocak'ta da yayına girecek gibi gözüküyor.
A!
Hı hı.
Bakayım. Kamil Aydın yönetiyor.
Hı hı.
Volkan Girgin yazıyor. Vay çok güzel. Cihangir Ceyhan, Alina Boz, Hüseyin Avni Danyal ve sen varsın. Harika.
Evet, hatta böyle başka isimleri de paylaşmışlar gördüm.
Tamam.
Böyle iyi bir kadro olacak gibi gözüküyor. Tabii ki ne kadar kısmet olur bilemem. Önemli değil.
Güzel olsun ya.
Kadro, güzel bir kadroda, güzel bir senaryoda oynamak güzel olacak diye düşünüyorum.
Çok güzelsiniz. Evet, çok güzel görünüyor. İnşallah olsun.
Heyecanlanıyorum. İnşallah.
Çok güzel. Hüseyin'e de selamlar. Biz de Prens'te karı koca oynadık onunla.
Ah, Prens çok iyi değil mi ya?
Ay evet ya. Bende de Prens'te öyle bir şey oluyor. Pandemide çekmiştik biz ilk sezonu. Sion karakterini canlandırmaya başladım. Sonra 2 sene sonra ikinci sezon. Şimdi işte bir sene geçti üstünden. Üçüncü sezonu çekmeye başlayacağız biz de 15 Aralık'tan itibaren.
Hı hı.
Sen duygunu anlıyorum o yüzden. Orada bir Sion var.
Değil mi?
O bir yaşıyor orada, devam ediyor ve ben onu özlüyorum yani.
Bir şey söyleyeceğim. 4 yıl oldu mu başlayalı çekim? Aa, nasıl?
Tabii biz tam pandemide çektik onu.
Aa, bana sanki böyle 2 sene oldu.
Bayağı yani.
4 sene üst üste çektiniz, bitti falan gibi hissediyorum.
Değil mi? Değil, çok uzun. Yok, pandemide çektik, yayınlandı. Sonra kaç sene sonra ikinci sezon, geçen sene ikinci sezonu çektik. Şimdi işte 15 Aralık'ta üçüncü sezonu çekeceğiz.
Ay süper.
Ama değil mi?
O da öyle gider 4, 5, 6 bak görürsün.
Çok istiyorum. Girer yazsın istiyorum.
Gider. Gider.
Çünkü o Sion'a bayılıyorum. Çok özlüyorum ben onu.
Değil mi?
Sen de öyle değil mi?
İşte aynen.
Yani bir an önce evet Fatma ile bir buluşayım ama ben de Sion'la buluşayım istiyorum bir an önce.
Fatma'yı özlüyorum aynen. Gerçekten. Çok ilginç bir duygu ama çok güzel.
Biraz garip bir duygu evet ama anlatınca.
Evet. Ya, böyle tabii şey bir yerden söylemiyorum, hani, Fatma'yı özlüyorum ama yani o Fatma kadar deli olabildiğim, Fatma kadar rahat olabildiğim bir an yok hayatımda. Yani öyle bir karakterim de yok zaten. O yüzden de Fatma olduğumda ya istediğim her şeyi yapabiliyorum.
Oh!
O kadar keyifli ki. Ya kimse aman bu ne bu kadar da olmaz diyemiyor.
İşte benim Sion da öyle deli ya.
Mükemmel.
Çok eğleniyorum onunla.
<chuckles>
Gerçi ben biraz benziyorum Sion'a. Yapabiliyorum yani öyle şeyler ama o daha rahat yapıyor. <laughs> Bir de o kıyafetler mıyafetler hoşuma gidiyor benim.
Çok güzel, mükemmel gözüküyor vallahi yolu açık olsun.
Çok eğleniyorum evet.
Çok bayılıyorum.
İnşallah.
Çok güzel bir iş.
Teşekkürler. Fotoğrafına bakalım mı?
Hadi bakalım.
Hayatın en mutlu anı. Gerçi bunun kritiğini yayın öncesi yaptık biz yorumlarımızla.
<chuckles>
Ya çok tatlısınız.
Evet, hayatımın en mutlu anı.
Ya bak bayağı Hollywood starı gibisin ha.
Yani bir Ya, o neden biliyorsun değil mi?
Bu ne bu? Aa.
Kilodan.
Ama bir şey...
Şiştikçe Hollywood starına dönüyorsun, kırışıkların açılıyor.
Bak ne... Ya sen her zaman çok güzelsin bence.
Yo, teşekkür ederim.
Senin gözün, kirpiğin, gülüşün yeter bana da.
Teşekkür ederim.
Da böyle yani doğumdan çıkmış gibi değilsin.
Ya, ama işte diyorum ya, kilo ne zaman alsam insanlar zaten şöyle diyor: "Ne yaptın suratına?" <chuckles> Hiçbir şey yapmadım, kilo aldım.
<chuckles> Şiştim.
<chuckles>
Doğal dolgu.
Doğal dolgu oluyor yani gerçekten.
Ah ne yapıyor bu bıdık şimdi?
O kocaman oldu ya, 3,5 yaşında oldu.
Evet. Evet.
Yani tabii ki bebek hâlini özlüyorsun, o kokusunu, şeyini ama şimdi o sohbetleri, o lafları
Şimdi bu dilli düdük zamanı. O 3,5 yaşı var ya ısır ısır ye.
Gerçekten öyle. İnanılmaz bir yaş yani ve saatlerce onunla konuşabilirim.
Tabii, tabii. Evet.
Çok ilginç, çok ilginç bir şey.
Evet.
Allah isteyen ve kısmeti olan herkese nasip etsin.
Evet.
Gerçekten çok özel bir duygu.
Evet.
O yüzden de düşününce hayatımın en mutlu olduğum anı ne? Yani an bile değil, hayatımın değiştiği nokta, hayatımın başka bir boyutunun olduğu nokta benim için bu.
Evet. Evet. Diyorum gerçi en mutlu an bu gibi görünüyor da sonra 3 ay uykusuz kalıyorsun.
<chuckles> Sonra
Allah'ım diye gözler kapalı evin içinde yürüyorsun.
Ya, evet.
Kendinden geçiyorsun.
Evet.
Bitmeyecek, bitmeyecek ilk bir sene.
Ama işte onda da şunu düşünüyor insan: Ancak böyle bir mutluluk sana bu acıları <chuckles> tolere ettirebilir.
Evet. Ve bu arsızlık sana ikinciyi doğurtabilir.
Bu <chuckles> Ha, ya, evet, onda büyük meziyet.
Zihin nasıl bir unutuyorsa.
<chuckles>
<chuckles> Zaten öyle diyorlar yani beyin unutuyor ki ikinciyi doğurabiliyor.
Ay Unutuyor.
Yoksa doğurmazsın yani.
Ama 2'nci o kadar zor olmuyor diyorlar. O bir vaat mi?
Ya hepsi şahsına münhasır efendim.
Ha.
O öyle bir şey değil. Yo yo.
Oluyor, evet.
Hepsi. Yani ikinci daha kolay değil, sen daha deneyimlisin.
Hımm.
Daha az telaşlısın.
Sanırım o çok önemli bir şey, telaş etmemek, evet.
Evet. Evet, daha az telaşlısın ve elin alışmış vaziyette artık yani hani. Yoksa o yeni bir karakter, yeni bir düzeni var. Hani aksine bence 2 numaralar daha deli, birler daha sakin.
Bir de erkek.
Zaten erkeği hiç konuşmayalım, kabına sığmayan. Ama yani her çocuk başka bir serüven. Sadece senin elin, bedenin, zihnin alışıyor, korkuların geçiyor.
Doğru.
İnsanları dinlememeyi öğreniyorsun. Bir dakika ya benim alanım, bir saniye bir karışmazsanız ben gazını almasını bilirim diyebiliyorsun.
Bir şey olmaz diyebiliyorsun.
Evet, evet.
Olsun. Allah isteyen herkese ikinciyi de nasip etsin diyorum.
Amin. Amin. Ama biz projelerimize dönelim.
Ben teşekkür ederek aranıza veda ediyorum.
Ben 3. için bir şey söyleyemeyeceğim.
Ya inşallah.
Yok artık 50 oluyorum.
Bilemiyorum.
Ne inşallah mümkün değil.
<chuckles>
Yani 50 olmasaydı düşünürdüm gerçekten.